Hepinize merhaba arkadaşlar. Pro Oyuncu'ya hoş geldiniz. Arkadaşlar <laughs> bugün birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Yanında bir konuğum var arkadaşlar.
Acaba kim?
Kendi kuzenim ama adını açıklamayacağım şimdi. Değil mi?
Açıklamaya gerek kalmadı zaten.
Aynen.
<laughs> Yazıyor.
<laughs> Ama
Şey arkadaşlar, bu arada Alparslan şey, bildiğiniz gibi şey, ne diyeyim ben unuttum diyeceğim.
ne?
He, bilgisayar alacağım ben. Yani bilgisayardan Alparslan'la video çekeceğiz. G T A beş, Minecraft, Fortnite.
Evet. Onları yapacağız birlikte.
Aynen. Şimdi ben başlıyor, bastım, başlıyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu videoları daha çok seviyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz değil mi?
Aynen. Şey bir de hmm, adı ne? Şu an bayağı unutkanlık var yani bende, bir balık eksikliği falan var. Balık benim ki. Ee, adı neydi şu an unuttum. Ee, Alparslan yapıyorduk ya hani.
Sen diyene kadar ben bir şey... Ne?
Hmm. Ya şu an ben niye unuttum? Discord, yani Discord hesabını Alparslan'a veririz biz sonra.
He.
Yani açıklama diye koyabiliriz.
Evet.
Açıklamaya. Şimdi ben sesim sesin kısık değil mi? Öbürlerinin de kısız kız sesi. Hepsini kıs yani.
Aynen.
Şimdi oynayalım.
Arkadaşlar bu arada ben ne diyecektim? Ben de öyle unuttum şimdi.
Aynen şu an. Ben bir şey, beni korursun değil mi sen? Ben seni takip alıyorum şu an. Benim bir ayarlarımı değiştirmem lazım.
Arkadaşlar he, bu arada arkadaşlar çok like gelirse e, bu videoya e, yüz like gelirse yüz like gelirse arkadaşlar e, birlikte saçımızı kestirdik ve kendimizi göstereceğiz. Beni zaten tanıyorsunuz ama e, kuzenimi de göstereceğim.
Beni karıştırma bu işte. Ben YouTube işlerine hiç karışmayı istemem.
<laughs>
E ben kel yapma be. Ben ay dedim bile.
Ama e, val yüz elli like gelmeyebilir ama gelirse diyeceğiz.
Ben sana işaretleyeyim de atlayacağın yere oğlum. Atla atla atla. Direkt ben atla atla. Ben seni takip ediyorum zaten, atlasın.
Açıklarız vallahi. Değil mi? yüz elli like gelirse tabii.
Ben iyi bir P U B G diyemeyim şimdi. İyi bir P U B G oynayayım diyemeyim yani. Şimdi rekortmenler var. Ben biraz iyi oynuyorum işte. Az da.
<laughs> Korkuyor korkuyor.
Ucundan bir atılım. Ya eskiden güzel oynuyordum.
Duyarlar diye korkuyor.
Ya ben siliyorum ya.
Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Google'da bakıyorum. E, bizimkiler de ana sayfaya çıkıyor. Bizim videolarımız da ana sayfaya çıkıyor. Baktım ana sayfaya videom çıkmış.
Ba değişik. Oo oğlum ne yaptın sen? Vallahi bak ustasıyım. Yemin ediyorum ver onu bana. Bak azıcık ver. Az kullanayım.
Dur.
Bir atış atayım. Beni koru oğlum sen. Benim benim silahım yok. Ben şu an oyunda değilim.
Şunların yük şeyine çık.
Kaydet kaydet.
Arkadaşlar şu anda ben her şeyi buldum.
Geldim tamam geldim geldim geldim.
Kask buldum.
Ben neyim, fakirim ben, çıkma.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle gideyim.
Adam mı o, yok değil. Bak dikkatli oyna.
P U B G de güzel oyun ya.
Bu light şimdi de P U B G Mobile'de o çekeriz yani yakında.
Aynen. Bu arada ben yanlışlık oldu. P U B G Mobile dedim.
Aynen.
Gel araba buldum.
Bekle bekle oğlum, benim bir şeyim yok ki. Ben sen araba olsan ne olacak?
Ben seni korurum.
Bana bir kar doksan versen sen göreceğim.
Kar doksan sekiz.
Ben sana bir silah vereyim tarama. Sen bana kar doksan sekiz ver. Ama efsane bir silah vereyim.
Ne?
Sana e, kaç bu M dört. Oğlum ne yapıyorsun? Öldüreceğim beni.
Bu arada arkadaşlar yüz elli like gelirse cidden saçımıza da göstereceğiz değil mi?
Evet, M on altı vereyim bana kar ver. Vallahi küserim. M on altı vereyim.
Niye?
M on altı.
İşte.
M on altı diyorum.
M on altı ne?
Çok güzel adam keser bu.
Aa birisi bana sıkıyor.
Nasıl, nerede nerede, hani hangi anam beni de sıkıyor. Arkadaşlar şu an göremiyorum.
Bu kim lan? Sen misin bu?
Hayır.
Ahmet. He sen.
Aha, aha şurada.
Oğlum sende silah var neyse.
Ben bunları hemen indiririm arkadaşlar. Bunlar. Ben sana diyorum ki vereyim silahı. Şey ver diyorum işte, dinlemiyorsun beni.
Dur dur.
Dağın arkasında bekle. Kar doksan çekemezsin onu. İmkansız. Eğer çekersen helal olsun. Aha gidiyor.
Bak e, bek maskesi.
Kaçıyor kaçıyor. Hop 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 hop. İkileş. Güzel oğlum. Güzel.
Arkadaşlar şimdi Ahmet Ahmet değişiklik yapacağım. Bak üstüm ne güzel olmuş.
Oğlum vallahi bak kar doksan sekiz.
Bak üstüme bak.
Tamam vallahi küserim. Tamam gördüm de. Bir kar doksan sekiz ya.
Tamam neyin var söyle, neyin var?
Ne istiyorsun? M dört yüz M dört yüz on altım var.
Yanıma gel. Nasıl atılıyor sana? Dur çantaya giriyoruz değil mi?
Tamam evet. M on altı var. Ne istiyorsun? M on altı bence daha iyi ama M dört yüz on altı da verebilirim. Ne istiyorsun?
Ah.
M dört yüz on altı mı M on altı mı?
Hangisi daha güzelse ver, ben anlamam silahtan.
Ben M dört yüz on altı vereyim sana. Hayır iyi şimdi. Biraz mermi vereyim. Al şunu al. Lazerle attım.
Oğlum çok az mermisi.
Mermi vereceğim diyorum ya oğlum.
Bak yerde en...
Yarısını verdim. Yarısını vallahi benden çıkan.
Kar doksan sekizi al. Vallahi çalarlarsa benden değil.
Mermi ver ha. Kar doksan sekizin mermisi bende yok.
Aynen.
Çantadan versene mermiyi.
Bu arada arkadaşlar iki dakika keseyim. Ee, bir şey oldu.
Kar doksan sekizin mermisini ver.
Arkadaşlar e, açtım. Kar doksan sekize bakalım şimdi. E, biraz Ka- kapıyı kapatak mı?
Mermi ver mermi. Oğlum mermim yok. Kapıyı ben kapatıyorum da. Mermi nerede?
Nerede? Kar doksan sekiz nerede?
Çantadan ver.
Bak.
Kar doksan sekiz bende ama mermisi yok.
Bak hangisi?
Abi oğlum elli beş şu yetmiş altmış ver bana, nerede?
yedi altmış iki.
Attım. At, gördüm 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 hemen kestim.
Al verdim. Sen bana mermiyi verdin mi?
Verdim ben. Yarısını sana verdim. altmış yedi paket verdim.
Tamam vermiş. Arkadaşlar bende ne var bakın. Anne, bak.
Ne? Oğlum e bot silahı. Vektör. Vektör halkına hepinize.
Sen silahlardan nasıl anlıyorsun? Bana biraz bilgi verir misin profesör?
Video izleyiz.
Aa, Kar doksan sekiz mermisi yedi altmış iki. Gel.
Nerede nerede nerede?
Yanıma gel.
yedi altmış iki severim ben.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Nerede nerede hani hani? Lan oğlum otuz mermi. Benim seksen mermim var. Sen sen mermiyle ne yapayım ben?
Bu arada benim şarj durumuma bakmak istiyorum. Şarj durumum iyi birazcık.
Benimki yetmiş.
Ya benimki yetmiş değil. otuz kırk. Yeter.
Gel yanıma gel, neredesin?
Arkandayım. Ya bak arabayı ben süreyim. Vallahi ben süreyim. Bak iki kere araba sür, sürdün.
Hadi ya bir bakalım, bir bakalım.
Ölüyorduk. Ben benim gideceğim yere de.
Arkadaşlar.
Dümdüz git, dümdüz git. Sağa dön, sağa dön.
Tamam.
Sağa biliyorsun değil mi? Sağ sağ.
Evet.
Lan dönsene sağ iyicene. Çevir çevir. Dur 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 dur.
Hı.
Drop burada. Tamam ineceğim. Araba knockout bitti. Bu kadar araba sürülür.
Dur bir dakika.
Dur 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 dur. Sessiz. Aa araba geliyor. Geç geç. Oğlum araba geliyor. Bir çık lan arabadan. Adamlar var. Adamlar var. Yanıma gel ya. Yanıma gel.
Ben kaçtım arkadaşlar.
Oraya kaçtın, adamlar dağda seni kesiyor. Hii, geliyorlar sana. E, sakın ezilme. Sakın ezilme Alparslan'cığım.
Ben evdeyim.
Evdesin de adamlar sana doğru geliyorlar. Bekle ya. Aha, ölmek istemiyorum.
Ben çatıdayım ya. Halledemezler.
Çatıda mısın?
Hı hı.
En kötüsü. Bekle bekle. Şu an benim uzmanlık alanımı geliştirmem lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an
Ben de e, adı neydi? E, fırlatıyordun, içinde şişenin içine ateş vardı. Arkadaşlar yorumlarda yazın ya.
Molotov molotov.
Ha, molotof. Ölecek. Yardıma geleyim.
Oğlum kar doksan sekizim var, öldürmem lazım yoksa biz ölürüz. Şu an çok kötü loot yapıyor. <gasps> Nerede onlar?
Sen neredesin? Çatıda mı?
Evet şu an adam kesiyorum. Oyunum kapandı.
Aa, oyuna kapandı çocuğun.
Oyunum kapandı. Oyunum kapandı.
Sis bombası geldi bir.
Aha kaç kaç kaç, geri kaç geri kaç, çok hızlı kaç. Bakma eve girme, eve sakın eve girme, kaç kaç o tarafa.
Lan sis bombası atmışlar.
Oraya gitme, seni öldürmek için attı onu. Git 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 git, uzaklaş, en uzağa git, en uzağa git. Arabayı al git sen istiyorsan da.
Nereye?
Hii, abo gitme gitme, önüne adam kaynıyor şu an önünün. Alparslan bin tane adam var önünde şu an. Çok iyi oynaman lazım şu an. Al mini al mini. Ana.
Sen niye açmadın?
Abi oyun kapanıyor benim ya. Ne yapacağız?
Oyunu kapandı.
Abi şu an öleceğim oğlum, bin tane adam var şu an yanında senin.
Dur dur.
Haritada gözüküyor.
Arkadaşlar ölürsek merak etmeyin öbür videoda.
Ne yapacağız, öleceğiz.
Bak şimdi şuradan bir şey atacağım. Fark edeceğim.
Hayır sakın sakın yapma abi. Ne yaptın sen? Molotov mu attın?
<coughs>
Şu an senin acil kaçman lazım yoksa
Sen sürünüyorsun herhalde. Sen şurada.
ben öldüm ki büyük ihtimal.
Ölmemişim.
Ölmedim mi? Ben orada yerde yattım. Ay adamı gördüm ben. Loot yaptı. Sniper olabilir biliyor musun? Şu an evden çıkma, görükme.
Birazcık dur.
Oğlum niye atladın aşağı?
Biraz sessiz ol bak.
Adam buraya geliyor ama.
Sessiz ol arkadaşlar böyle.
Delireceğim ya. Adam buraya geliyor.
Ses ol.
Oğlum niye oraya gidiyorsun? Adam buraya gidiyor.
Hmm.
Alparslan adam buraya gelecek.
Eğil eğil aşağı eğil aşağı eğil, adam sniper'la diyordu.
Ne yapıyorum?
Ana. Alparslan şu an sniper sıktı. Sniper sıktı sana. Şu an sniper yediyeceksin. Şu an sana bir sniper sıkıyor oradan. Tam karşında, kalkma. Çık oradan, git o tarafa. O tarafa git. Yok aşağı inme. O tarafa git. Tamam git o tarafa. Bekle ya. Tamam tamam bekle. Bir beş dakika vereyim. Alparslan görünüyor. Kafan görünüyor. Alparslan sniper geziyor.
Arkadaşlar biz burayı keselim mi? Keserken arkadaşlar şey olabilir yani, kusura bakmayın.
Evet kes kes hemen.
Bekletilebilir. Görüşürüz. Arkadaşlar biraz kestik, kusura bakmayın.
Oyun aynen bir adam öldürdük. Ama hala sniper geziyor biliyor musun? Sniper ölmedi. Arabaya koş da ben bir oyun açılıyor beş dakikaya. Arabaya hazırla, ben hemen yanına koşuyorum.
Düt düt.
Etraf.
Bu arada bu videoya like bombası bekliyoruz.
Oyunum açıldı, oyunum açıldı.
Öleceğim ya.
Öleceksin sen de aynen gördüm. Bekle adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm. Adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm.
Adamı ezdim de olmadı.
Tamam bayılttım adamı, bayılttım adamı. Gel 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 gel.
Benim canım yok oğlum.
Bekle gel gel. Ben kit az var ama bende de. Şu an bak sniper geziyor. Çık oradan, oradan çık Alparslan.
Oo!
Hemen çık oradan, adam var. Abi öldük.
Tamam ben kaçıyorum.
Kaç da kaç da.
Sana Allah rahmetin eylesin.
E gel gel bana gel oğlum, bana gel.
Gel.
Arkandayım lan. Bana gel. Kitini satarım sonra.
Nerede?
Alparslan ben süreyim lütfen bir kere bak bir kere.
Hayır ben kaçıracağım seni. Ver gel.
Ben başka arabaya gidiyorum oğlum. Korkuyorum ben. Şu an sen bölgeye doğru git. Tam bölgeye doğru git.
Aa bölge gitti. Aa.
Öleceksin senin canın var. Bölgeye doğru yardır. Bölgeye doğru. Anam öldüm. Bas gaza bas. Ben sana kit veririm. Kitim var mı? Var mı? Var mı? Var.
Var.
Yardım şeyim var. Aa su mu var karşıda? Bana su var deme. Sakın su var.
Su var. Ama e, bir tane parkur var.
Adam da var. Adam da var. Bekle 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 bekle. Sakin ol Ahmet. Sakin ol Ahmet. Sniper bu. Kesin sniper. Kesin sniper. Kaç. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar biz burayı en iyisi keselim. Çok heyecanlandık. Ee, biraz yani böyle video donmuş gibi görünebilir. Sizde bir hata yok. Görüşürüz. Ya da dur ya. Kesmeyek buraya. Heyecanlı.
Şu an ben
Üf, atladım karşıya. Orada bir parkur var. Oradan atla.
ben şu an öldüm.
Benim araba so- sürekli patinaj çekiyor. Niye?
Senin araba patinaj çeksin, ben de ölüyorum. Şu an gazın içindeyim. Efsane kötü bir yerdeyim.
Ya ben gidemiyorum. Patinaj çekiyor araba.
Lastiği patlamıştır büyük ihtimal. Ve oyunum çok donuyor.
Neyse gidiyor gidiyor.
Ve şu an alanda ölüyorum. Bekle çok yine canım var, tamam. Ben de çıkmam lazım.
Alan küçüldü.
Oradan atlamam lazım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Burada şey var. Adı neydi? Aa, patinaj çekme be araç. Çıkamıyorum.
Allahu Ekber. Eğer buradan geçemezsem öldüm. Öldüm Alparslan, bay bay.
Aa, ben güvenli bölgede miyim?
Güvenli bölgedeyim ben.
Ölmedim ve güvenli bölgeye şu an koşuyorum. Allah'ın izniyle ölmeyeceğim. Şu an kit mit basıyorum. Her şeyi yapıyorum.
Ben neredeyim ya?
Sen dur dur orada. Abicim sen ne yapıyorsun? Drop'un yanındasın. Kaç oradan. Sık drop'un.
Patinaj çekiyor.
Ay.
Arkadaşlar biz burayı bir dur.
Kalabalık ya, dünyanın en kalabalık yeri.
Arkadaşlar geldik.
Alparslan gitme oraya. Alparslan gitme oraya. Şu an arkandayım. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Öleceğim.
Patinaj çekiyor araç.
Tamam patinajı bırak, oraya gitme. Adam var. Adam var. Adam var. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Sana geliyor.
Bana doğru gel. Şu an çok kötü bir yerdeyiz.
Bomba geliyor.
E bana doğru gel. Şu an adam var burada. Çok adam var hatta. Çok adam var burada ya.
Oha, araba uçtu çüş.
Burada adam var biliyor musun? Benim ağacın arkasına gel yanıma. Burada çok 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 fazlasıyla adam görüyorum ben şu an pusulamda.
Tamam.
Karşıda kal. Geçme karşıya. Burada bir yerde adam var. Eminim. Bak eminim. Eminim. Yüzde yüz var.
Gel bir araca gelsen.
Bekle, gelemem şu an. Şu an şu an bir araba, araba ses kasıyor.
Gel.
Bekle, burada adam var. Aha adam bile ölmüş burada. Burada birisi var. Aha arkamızda arkamızda arkamızda.
Tamam, ben kaçıyorum.
Evde bir yerde. Aha geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi.
Kaç kaç kaç.
Lan nereye kaçıyorsun?
Biraz fazla var.
İki, iki tane adam var.
Arkadaşlar ben bir şurayı keseyim.
İki.
Arkadaşlar donmuş olabilir, kusura bakmayın.
Arkadaşlar şu an ben çok iyi bir loot yaptım. Güzel bir araba da buldum şu an. Ben geliyorum oraya. İki tane adam öldürdüm tek başıma arkadaşlar. Düşünün. yüz canlı ve üç seviye her şeyleri.
Aynen.
Yani efsane bir şey çıkarttım. Alparslan ne oluyor orada?
Ben patinaj çekiyorum.
Ben bir sesler duyuyorum, silah sesleri. <gasps> Drop'a doğru gidiyorsun sen sanırım. Yok, drop'a gitme sakın.
Okulun yanındayım ben.
Okulun yanında mısın? Hı.
Bak şimdi patinaj çekiyorum.
Sen şu an oyun mu oynuyorsun? Drop'un yanındasın sen. Alparslan şu an iyi misin sen?
Araba gitmiyor.
Araba gitmeyi bırak, sen okula girmen lazım. Benim yanıma gel şu an. Okulun içine giriyorsun sen şu an. Benim yanıma gel. Ar- arkandayım, arkandayım, arkandayım. Yanıma gel.
Geliyorum. Oğlum ya, araba patinaj çekiyor.
Tamam in arabadan, şu an acil bir durum, in. Burası çok tehlikeli Alparslan, bilmiyor musun sen sukulu?
Tamam.
Yiyorsun, mermi yiyorsun, mermi yiyeceksin.
Lan silah sesi geliyor ya.
Mer arabadan in Alparslan, yanıma gel. Arabadan in, eğil yanıma gel.
Sen neredesin?
Adam var, görmüyor musun beni şu an?
Gelmiyor musun?
Ezme oğlum beni, baga sokma oyunu.
Gel eğil eğil burada kal. Eğil burada bekle. Eğil burada bekle. Şu an çok kötü bir yerdeyiz.
Tamam dur.
Adam kaynıyor biliyor musun önümüz şu an? Gitme gitme. Adamlar yukarıda. Kar doksan deniyorum. Eşek anne. İlahe illallah.
Tamam tamam.
Lan niye oraya gidiyorsun? Allah'ım ya.
Tamam bir şey yok. Biraz ses ol.
Nasıl bir şey yok Alparslan, yukarı adam kaynıyor. Burada drop var şu an şu an. Aha yandan adam geçti. Adam geçti yandan. Hile sanırım. Çok hızlı geçti.
Ah!
Bomba yedim. Bomba yedim. Arkadan yiyorum.
Bomba geldi.
Abi sen anlamıyorsun. Burası skor.
Sana bomba mı attılar?
Evet ve şu an çok kötü arkam. Güvenmiyorum. Beni arkalayacaklar.
Gel okula gireceğim.
Gelemem.
Benim canım full resmen.
Senin canın full de. Birazdan bak nasıl sıfırlanıyor.
Arkadaşlar burayı kesebilirim isterseniz. Rahat. Adam geçti.
Hile var biliyor musun bu oyunda şu an? Eminim ya. Lan oğlum ölüyorum. Öldüm. Yanıma gel. Üst katta üst katta ölmüyorum tamam. Tamam yanıma gelmen lazım acil. Aşağı in.
Nerede?
Alparslan bak çık, beni görüyor musun? Hıp hızlı koş bak. Benim yanıma hızlı koş.
Şu anda neredesin?
Adam orada. Adam. Çık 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 şurada çık çık. Alparslan çık çık.
Ay çıkam.
Alparslan adam var arkanda.
Çıkmıyor.
Çık hemen koş. Hemen dışarı koş. Dışarı koş. Dışarı koş. Alparslan ölüyorum ben.
Şu anda gel.
Çıkar mısın? Gel ağacın arkasına gel. Şu an çok kötü bir yerdeyiz. Adam var. E, e, beni iyileştir. Şu an sakın kıpırdama buradan. A, a, tavanda adam var.
Sen de hareket.
Sen de yedin abi. Nasıl bir şey?
Arkadaşlar videonun da sonuna geldik.
Bir el daha atalım.
Like.
Bir el daha atalım. Böyle bitirelim. Bir el daha atalım. Üçüncü olduk. Nereden sıktığına bakalım. Nereden? Abi herifte sniper varmış.
Hmm. Ama arkadaşlar buna like gelmezse.
Abi ciddi üzüldüm bakın ya. Öldüm ya.
Aynen. Bakacağız değil mi?
Bir tane daha el atalım, kapatalım bu videoyu.
Ay.
Yeter yani. Şu an benim için kalbim çok kötü atıyor arkadaşlar.
on yedi dakika olmuş.
Olsun. Kalbim çok kötü atıyor. Durdurdun mu?
Yok.
Tamam iyi. Olsun. Kalbim çok kötü arkadaşlar.
<laughs> Hadi gel bir daha atalım.
Ama şu an çok sinirliyim.
Niye?
Abi anlamıyorum ki ben adamla. Arkama kaç kere baktım. Ne, tavandan sıkan vardı. Tavandan bir herif bizi kesiyordu. Gir hadi iki kişiye. Ben de kabul et de eşleşmeyi.
Sonra gizemli... Aa, dur.
Yok onu bırak, onu bırak, onu bırak.
Tamam.
Şu an karnım kazındı biliyor musunuz arkadaşlar heyecandan. Karnımı düşünemezsiniz. Apaçım şu an. Yemek istiyor canım.
<laughs> Hadi bir daha.
Bu son olsun.
Aynen.
Birinci olmaya Alparslan bak araba yok. Tamam arabayı kapat.
Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun.
Ahmet, Ahmet abim e, benim abim oluyor bu arada. Öğrenmeyenler de görsün. E, Ahmet abimle ben de like atmayacağız. Bakalım kaç like geleceğiz. Gelecek.
Arkadaşlar zaten size bak bir şey diyeceğim bak.
Yani hile yapmıyoruz.
E, bu konuda hani belki biz keselim diyoruz arada, beğenmezsiniz kanalı. Ama bak cidden içten olun. E, şey biz zaten sonra telefondan biz havuz yaptıracağız dükkanımıza, yani büyük bir arazimiz var.
Aynen. Aynen.
Havuz yaptırıyoruz e, Kurban Bayramı'ndan sonra. İzleyin bak, takipte kalın.
Aynen.
Oradan girmiyorsun Alparslan, yandan geçiyorum.
Alo. Arkadaşlar biraz bekletilebilir. Yani dolmuş gibi gözükebilir. O yüzden bir şey yapamam. Birazcık beklerseniz iyi olur. Arkadaşlar biraz beklettim, kestim. Bu arada özür dilerim. Arkadaşlar e, demin e, ablamın sesi gelmiş olabilir. E, bir şey demişti de kusura bakmayın. Ahmet abim de geliyor, kuzenim. Birazdan gelir. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar herkes atlasın. <laughs> Ahmet abim şu anda arkadaşlar belirsiz atlıyor. Arkadaşlar çok komik bir animasyon, şuna bakar mısınız? Kendi kendine şu anda iniyor. Ben de onunla iniyorum. Ses gelebilir. Ben birazdan çekeyim. Ee, dediğim gibi bunu unutmayın arkadaşlar. Biraz keserken e, şey olabilir. Donabilir. O sizin telefonunuzdan da sıkıntı değil. Benim telefonumdan da değil. Arkadaşlar kesilirse yani e, takipten çıkmanıza da gerek yok arkadaşlar. E, onu ileri sararsınız. Zaten çok da kesilmez. İleri sardıktan sonra geri açılır arkadaşlar. E, o yüzden ben bir iki bir. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, şimdi arka Ahmet abim de geldi. Ee, daha demin dediğim gibi e, ablamın sesi geldi.
Biz buradan gitmemiz lazım. Gel. Arkadaşlar.
Ablamın sesi geldi.
Şarjım bitiyor benim. Sen bir dur dur ben geliyorum.
Aynen.
Loot yap sen.
Tamam. Ben bir yapayım.
Koş şarj aletleri.
Hiçbir şeyim yok ki arkadaşlar ya. Bu arada ablamın sesi gelebilir. Ee, arkadaşlar dur bir dakika. Arkadaşlar bu arada ablamın sesi gelebilir. Ee, bir şey diyor da.
Ben şuraya oturacağım arkadaşlar.
Kapıyı da kapatsana.
Sen kapatır mısın abla ben? Ben şu an şarjım bitecek, bitti. Çok az kaldı yani. Bunda bu son el arkadaşlar. Birinci olmayı deneyelim. Ya, benim yanıma gel bu arada.
Oh.
Sen neredesin? Ben bir loot yapacağım çünkü benim hiçbir şeyim yok şu an arkadaşlar. Aha adam sıkıyor sana. Arkadaşlar hemen bir eve gir, bir şeye gir. Öleceksin şu an birazdan. Adamı sıkmayı deneme diyecektim. Öldün mü?
Öldü.
Öldün mü?
Adam öldü. Sürün.
Allah'ım yarabbim oyunum donuyor. Çok kötü bir oyunum var şu an. Ya telefonum arkadaşlar değişeceğim de şu an değişemiyorum. Bilgisayar alacağım ya. Ondan sonra bomba çekti birisi.
Dışı ne?
Sen bir attın bombayı.
Ne?
Bombayı sen attın. Ama kapıyı kapatma Alparslan, kapıyı açar mısın?
Niye?
Bir internet gelmiyor bana. Benim telefona.
Oha! Öyle bir şey mi çıktı? Yeni moda arkadaşlar. Siz de aç kapıyı kapatmayın. <laughs> Değil mi?
Hayır şu an yani telefondan tuttuğu için internet.
Aa!
Öldün değil mi? Öldün mü? Neredesin ki?
Buradan atladım.
Göremiyorum.
Canıma bakar mısın? Bana bir şey bulmazsan ölürüm. Bir dakika sürmez.
Var kitim. Yukarı çıkman lazım da.
Ama bir sürü adam kaymış.
Sana bir şey değil mi? Nereden git biliyor musun? Sakın ölme. Bak bu tarafa doğru git. Bana bak. Öyle oradan yukarıya çıkmaya çalışma. Oradan yukarıya çıkmaya çalışma. Boşluktan geç. Şu an çok tehlikeli ya.
Sen bana bir tane şey bulsana.
Kitim var benim, al. Sağlık çantam var.
Gel.
Bekle hepsini attım.
Hı.
Bak bu kadar. Ama benim hiçbir şeyim yok. Kask mask lazım bana. Benim şu an efsane kötü bir lootum. Efsane kötü diyorum.
Bende de. Şu anda silahımın mermisi otuz. otuzda otuz.
Yok bende var da birkaç tane mermi de. Benim şu an yani bir, bir silah kötü. V, V S S var. M
Bütün can şeylerimi kullandım be.
Sana bir şey diyeyim mi? Ne kadar canın güzel. Yine bak bir şey bul, gel gel evlere gir Alparslan. Birazdan güvenli bölge olacak zaten, hemen gitmemiz gerekecek. Yani yolda adam karşılaşırız. Yani iyi bir lootun olsun. Gel gel. Bu adam bu adam. Oh Skull buldum. Ha Skull ben alsaydım be.
Sıkarsan mı aldın?
Yok Skull sende.
V S S vereyim mi?
Ne?
Ee, böyle uzun görüş olan. Yani sniper gibi bir şey.
He tamam, sana Scar vereyim.
At bana Scar'ı, al V S S.
Ben Scar'ı hiç sevmem.
Niye?
Scar'ın mermisi hangisi kanka?
Scar, Scar mermisi yeşil. Senin silahlarını göstermen lazım bana. Tam yeşil mermi at.
Ee, benim bir tane var işte şu.
Al V S S'i, V S S al. Ben mermiyi attım, kırk mermisi var.
Tamam. O güzel. Arkadaşlar bu arada e, ben dalga geçmeyebilirsiniz. Yani dalga geçebilirsiniz çünkü ben e, çok bilmiyorum P U B G, değil mi?
Aynen de şu an e, güvenli bölge geliyor, beni takip et Alparslan.
Silahları da çok bilmiyorum. Burada Scar var bir tane daha.
Onu bırak da gel beni takip et sen şu an. Şu an güvenli bölge geliyor arkamızdan.
Tamam.
Çok hızlı geliyor şu an. Beni takip etmen lazım hızlıca. Silahı milahı bırak.
Üf, canım biraz.
Silahı milahı. Adam mı sıkıyor?
Yo.
Silahı falan bırak Alparslan elinden.
Aa, güvenli bölge gidiyor ya. Öleceğim. Ölüyorum. Yardım et.
Ee, şu an biz dayanamayacağız biliyor musun? Evlere gir Alparslan. Kit bulup basmamız da hemen basma. Bir biraz bul yani kitlerim. Kitler ben bulayım sana vereceğim de kitim de yok benim.
Oğlum biz nasıl kurtulacağız? Geberdim ki ben.
Kurtuluruz. Tamam şu an hemen gebermiyorsun. Şey e, bize ümidini kesme. Oğlum niye bekliyorsun? Evlere girsene. Ev...
Güvenli bölge gitti.
Ya gitsin o. Evlere gir, kit bul. En önemlisi şu an bizim için kit. Yani canımızı doldurmazsak ölürüz. Yüksek yerlerden düşme. Ya ben burada bir şey bulamadım ama. Çok benden uzaklaştın ama sen.
Lan.
Sen güvenli bölgeye gidiyorsan git, tamam mı? Ölüyor. Öldün sen.
Aynen.
Sen öldün. Güvenli bölgenin içinde misin şu an? <gasps> Anam babam. Adam geldi. Bu kim? Adam. Şu an kit buldum ben. Ama çok uzağız.
Aynen.
Tek sıkıntımız var. Biliyor musun? Şu an kitim var. Sen girdin mi güvenli bölgeye?
Girmedim.
Alparslan ölüyorsun sen. Gitme, daha ilerleme, daha ilerleme. Bekle, hareket etme, hareket etme. Geliyorum hemen. Yakınında mısın? Niye o kadar uzaklaştın ki sen?
Sana doğru geliyorum biraz.
Gelmeye çalış bana doğru. Ben şu an suya atladım.
Ya benim canım.
Aa!
Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Özür dilerim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ee, kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.